يا لطيفا لم تزل الطف بنا فيما نزل، إنك لطيف لم تزل باللطف قد عودتنا، يا رب آمن خوفنا. İslam'ın şanı toplamaktır. İslam insanları hak canibinde toplamak için gelmiştir. Her din İslam dinidir. Gerçi peygamberlerini isimden nispet edip söylediler. Lakin doğrusu bütün dinler İslam dinidir. Bütün peygamberlerin bildirmiş oldukları İslam dinidir. Çünkü Cenab-ı Allah İslam'dan gayri bir dini kabul etmem buyuruyor. Ve her kim İslam'dan başka yol ararsa katiyen kabul etmem diyor Cenab-ı Allah. Onun için hepsi İslam'a davet etmiş. İslam da tevhid ile gelmiştir. Yani Cenab-ı Hakk'ın birliğini bize ikrar ettirmek için varlığını ve birliğini, varlığında ve birliğinde insanların buluşmaları için peygamberler gönderilmiştir. İslam toplar, iman toplar, peygamberler toplar, şeytan dağıtır, şeytanlar dağıtır, deccaller dağıtır. Demek toplayan İslam, dağıtan İslam'ın karşısında olan her şeydir. Ve bugün eğer İslam kavmiyet üzerine olacak olsaydı, İslam yalnız Araplarda olacak, başka milletlerin ondan nasibi olmayacaktır. Onun için Cenab-ı Hak Rabbul Alemin'dir. Rabbul Müslimin elbette ki Rabbul Müslimin'dir. Rabbul Arab, Rabbul Arap'tır. Arapların da Rabbidir. Efendim, Türklerin de Rabbidir. Lakin o teker teker o isimlerle bildirmiyor. Rabbul Alemin. Harun-ı Reşid Yahud kavmine gazap etmiş, benim memleketimde durmasınlar diye. Onlara şiddetle böyle emir verdiğinde kardeşi Behlül-ü Dana namazda Elhamdülillahi Rabbil Müslimin diye okumuş. Elhamdülillahi Rabbil Alemin dememiş de Elhamdülillahi Rabbil Alemin yerine Elhamdülillahi Rabbil Müslimin hemen çağırtmış. Ne sebepten Rabbul Müslimin dedi? O sebepten ki sen bu memlekette yalnız Müslümanları barındırasın istiyorsun.
Yahudi tebaam yoktur, onlar gitsin diyorsun. Onun için demek ki Rabbul Aleminlikten Rabbul Müsliminliğe döndürdüğün işi sen fanatik oldun. Fanatik, fundamentalist. Olmaz demiş. Doğrult işi, bu verdiği fermanı kaldır. Mülk Allah'ın, ibadullah. Kullar O'nundur. İstediği yerde yaşayacaktır. Sana, <clears throat> senin kanununa razı oldukları müddetçe onlara himaye edeceksin, onları gözetip hürriyetlerini vereceksin. O Patrik Cenapları şeyi gösterdi bana kapıdan girişte sol tarafta Fatih Sultan Mehmet'in ilk patriğe, fetihten sonraki ilk patriğe fermanını verirken resmi var orada. Altında resim de çektiler, getireceğim o resmi size. Dedi, fetihten sonra dedi Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet ilk patriğe fermanını veriyor ki istediğiniz gibi hürsünüz. Bizans zamanında nasıl kilise devam ediyorsa ayinlerinde her hususta hürdür. O fermanı verirken gösteriyor. Kendi ülkemizde efendim yaşamak isteyen, bizim hükmümüze razı olan herkes bu memlekette yaşar. Yaşayabilir kayıtsız şartsız. Cizyeyi verir, itaat üzerine olur, kendi dininde serbesttir. Eğer cezai mucib olan bir işte bulunursa, şeriat onların hakkında ne söylerse o hükme razı olurlar. Rabbul Alemin olan Cenab-ı Allah İslam'ı bütün insanlara teklif etmiştir. Bütün insanlar İslam'a gelsinler ve Allah'ın emrine boyun eğsinler. Birbirleriyle cenkleşmesinler, kavgaya düşmesinler. İslamiyet esastır, asıldır. Üzerine uydurma olarak ne ilave edildiyse dökülmüştür. İslam orijinalliğini muhafaza eden yegane din. Hiç bozulmaz. Yeni parça takacaksın, dökülecektir. Parça eksiltmek isteyeceksin, eksiltemeyeceksin, eksiltmek isteyenler bertaraf edilecek. Şimdiye kadar böyle gelmiş. Rabbul Alemin olduğundan hiçbir ırkın kendi ırkını üstün sayması caiz değildir. <clears throat> Fesadı muciptir. Ki 80 senedir bize ne mutlu Türk'üm diyene dedirtiyor. İngiliz duyduğu vakitte nasıl iş bu? Bunlar nereden aldı bu? Nasıl oldu bu? Neleri var? Neden söylüyorlar bu sözü diyor İngiliz şimdi. Nasıl oldu? Türklere ne mutlu, Türk olmayanlara bir şey yok mu? Taaccüpte kalıyor. Bu Ne zihniyettir bu? Ben de diyorum siz talim ettiniz de bizimkiler aldı. Sizin öğrettiğiniz sözdür bunu. Biz eskiden bilmezdik de 80 sene evvel ya asrın başından itibaren Avrupa'daki efendim züppelere sizin öğrettiğiniz sözlerdir bunlar. Şimdi beğenmiyorsunuz. Biz sizi geçtik. Ne mutlu bize. Kavmiyet ile yola çıkıldı ve bela yağmaya başladı. Kavmiyet davası sürenlere Allah'ın laneti olsun dedi Peygamber-i Zişan. İki yakalar bir araya gelemez. Ümmet fikrinden ki ümmeti Muhammedi tevhid üzerine toplanmıştır. Hepsi tevhid merkezinde bulunuyorlar. Onu elbette ki kabul etmeyen Hristiyan alemi ve Yahudilik boyuna onları parçalamak istedi. Evvela imparatorluğumuzu parçaladı. Sonra imparatorluğumuzda esas unsur olan Arap unsuruydu İslam'da. Onu da bölüp pörçük etti. Bugün o da yetişmedi. Bir avuç memleket elimizde kaldı koca bir imparatorluktan. Asrın başında imparatorluğun 20. asrın başında 15 milyon kilometre murabbalık yeri vardı. Şimdi 15'te biri değil, efendim 25'te biri kaldı elimizde. 20 yahut 20'de biri kaldı. Ve hala bu kadar küçüldüğümüz halde daha bizi küçültmek maksadıyla ellerimize silah tutuşturuyor. Gizli eller, gizli eller, kirli eller, cani kimselerin elleri silah tutuşturuyor. Çünkü silah pazarından güzel pazar, büyük pazar yoktur. En pahalı pazar bu. Bitmeyen, tükenmeyen ihtiras, İnsanoğlunu birbirini öldürmeye sevk eder de, onun için en kuvvetli pazardır. Görünmeyen eller bu milletin esas unsurlarıdır. Anadolu'da Kürt ve Türk esas unsurdur. Asırlar boyunca beraber ümmeti Muhammedi'den olarak şereflendik. Şimdi iki tarafa da silah tutuşturuyor. Oraya gavur bir çeltik kuvveti mi, şamcak kuvveti mi, çürük kuvvet mi, ne diyor, bir şey söylüyor oraya. Keklik kuvveti.
Çekiç.
Çekiç.
Vuruyor kafasına.
Ben onu ilk çevik kuvvet anladım. Çevik diyordum. Ya o çevik değil dediler. Bu ne? Çeki. Yok, çekici münasebeti ne? Kimin kafasına?
Kafamıza vur, bize.
Hiç tabii vurulan çekiç.
Kime vuracak? Türk'e mi?
Bize vuracak.
Hasılı kelam, işte bu ceza milletin başına bu iftihardan, boş iftihardan dolayı düşmüştür. Cenab-ı Allah yeter eylesin.
Amin.
Amin. Amin. Mürselin. Hususan ala seyyidil mürselin ve selametin alel hazirin vel gaibin vel müminin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve Fatiha.